Allah korusun, işte bir İstanbul depremi konuşuluyor.
Abi hoş geldiniz. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
والجوع ونقص من الأموال.
İçinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı ile ilgili şu anda salonumuz coşmuş durumda. Kurum ailesini bu noktada tebrik ediyorum.
Yaklaşık üç yıldır pandemi ile mücadele eden milletimiz bugünlerde de asrın felaketi diye nitelendirdiğimiz afetlerle, yıkımlarla millet olarak mücadelemizi sürdürmekteyiz. Tüm bunlar olurken aman öldük, bittik, tükendik mi diyeceğiz, yoksa gücümüzü toparlayıp, kendimizi toparlayıp bir olma noktasında, beraber olma noktasında, kardeş olma noktasında, kol kola girme noktasında neler yapacağız? Bunu millet olarak yine biz yapacağız. Gördüğümüz kadarıyla Çanakkale'de bu millet Cumhuriyeti kurmak için nasıl bir mücadele verdiyse, nasıl fiziki bir mücadele verdiyse, nasıl manevi bir mücadele verdiyse ve bu mücadelenin sonucunda bir bağımsızlık hareketi kazandıysa, bugün de millet olarak yapacağımız tek iş bir olup, beraber olup bu ekonomik meseleleri nasıl halledebiliriz diye çözümler üretmemiz gerekiyor. Bu işe sahip çıkmamız gerekiyor diyorum. Değerli dostlarım, biliyorsunuz ki bizim ülkemizin üç tarafı denizlerle, dört tarafı düşmanlarla çevrilidir. Bizim bir olmak, diri olmak zorundayız. Bizim başka bir çaremiz yok. Biz bir olmayı Diri olmaya mecburuz. Bizim çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden başka gidecek yerimiz yok. Onun için diyorum, Rabbim sizi bizden, bizi sizden, bizi de birbirimizden ayırmasın. Geceniz aydınlık olsun, Ramazanınız mübarek olsun, hepinize afiyet olsun diyorum. Sağ olun.
İçinde bulunduğumuz sıkıntılı süreçlerin bittiği bir döneme vesile olması dileğiyle hepinizin Ramazan'ını bir kere daha tebrik ediyorum. Ülkemiz özellikle altı Şubat tarihinde yaşanan ve ülkemiz nüfusunun yaklaşık altıda birini bir enkazla muhatap ettiği büyük bir afet yaşıyor. Çok ciddi sıkıntıların üst üste yaşandığı bir dönemde biz S T K'ların, sivil toplum kuruluşlarının çok önemli olduğunu bir kere daha anladık. Bir sivil toplum kuruluşu olarak yola çıkarken bu ülkenin iş dünyasının insanlarını bir araya getirirken Anadolu'nun sermayesini dünyaya açabilme adına bir gayretin içerisine girdi. Genç bir lideri vardı, Nihat Tanrıkulu. Yanında kendisi gibi ama ona inanan, ama güvenen, ama hepsinin ortak derdi bayrak olan, vatan olan, millet olan bir genç hareketti TÜMKİAD. Biz bu ülkenin insanlarını göçüğün altından kurtarmak istiyorsak TÜMKİAD'a çok iş düşüyor. TÜMKİAD yüreğinde vatan millet sevgisi olan insanlara çok iş düşüyor. Yarınlarda bu ülkede adaletin hayata hakim olması için, hakkın, hukukun hayata hakim olması için bizim bu S T K'lara çok ihtiyacımız var. Bugün bizi buraya TÜMKİAD'ın Edirne Şube Başkanı Oğuz Kurum kardeşim davet etti. Sizler bu davete âli cenaplık gösterip teşrif ettiniz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Önümüzde ciddi bir seçim var. Allah Celle Celaluhu başımızdakilerin başlarına akıl, kalplerine iman ihsan eylesin. Düzgün insanların bu ülkeyi yönettiği, insanların hakkı, hakikati, adaleti, huzuru, mutluluğu bulduğu yarınların çocuklarımıza nasip olması dileğiyle hepinize tekrar hayırlı iftarlar diliyorum.
İşlenmemiş bir pırlanta olan ama bugün burada işlenmeye aldığımız o genç kardeşim, benim il başkanım, işlenmeye başlayan o pırlanta Oğuz Kurum kardeşim. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ramazanınız hayırlı olsun, mübarek olsun, afiyet olsun efendim. Büyük bir felaket atlattık. Türk Kalkınma ve Girişimci İş İnsanları olarak iki bin on yedi yılında Çanakkale ruhuyla kurulan bir iş dünyası derneğiyiz.
Bizler bugüne kadar birçok S T K'lar kuruldu. Ama bu ülkenin yeni yüzlere, yeni isimlere ihtiyacı var denildi. Her canlı ölümü tadacak misali. Sivil toplum örgüt liderlerinin dosya takipçiliği yapan değil, siyasetçilerin arka bahçesi, ön bahçesi değil, arkasında yürüdüğü millet gücünü peşkeş çeken bir S T K başkanı değil, milletin geleceğini karar verecek liderlere milleti doğru yönlendirecek bir sivil toplum olması, örgütünün lideri olması gerektiğine inanan bir kardeşimizdir. Ve sivil toplum örgütleri bir belediye başkanından, bir milletvekilinden çok daha üstün bir makama sahip olduğu, bu S T K'cının liderliğinin milletin kendi arkasında sürüklediği zaman kimini uçuruma, kimini yanlışa götürdüğünü, kimisini doğruya götürdüğünü bilmesi gerektiğini bilen bir düşünceyle bu yola çıktı. Ve ben seslendim, ülkeme seslendim, milletime seslendim. Bir kalkış var. Bu kalkış millete, vatana, devlete, bayrağa hizmet kalkışıdır. Biz siyasetin arka bahçesi, ön bahçesi olmadık. Olmayacağız. Ama siyasete yön vereceğiz. Bu salonda hiçbir siyasetin toplamayacağı insanları belki bugün topladık. Bugün burada siyaset yok. Bugün burada bir şey dağıtmak yok. Bugün burada bir vaat yok. Ama siz millet olarak bir pırlantayı ve bir genç kardeşimizin arkasında durmak için buradasınız.